Evet. Vahşi kapitalizm dünyayı ele geçirmek istiyor. Yani Deccal yani Amerika. Yani paran yoksa geber mantığı var ya. Paran yoksa oyun bile oynama. Bir kenarda hayal kur ve öl mantığı. İşte bu mantık sahte Mehdi Erdoğan'la Türkiye'yi mahvetmiş durumda. Ülke satılmış durumda. Gerçek Mehdi olarak ben uyarayım. Derhal görevinden alın. Derhal tutuklayın. Evet. Hainlikten, vatana hainlikten tutuklayın. Gerçek Mehdi benim ben. Ve tutuklayın diyorum, Erdoğan'ı tutuklayacaksın. Muhammed'in anlattığı benim, itaat isterim. Erdoğan'ı tutukla. Ne Cumhurbaşkanı değil ki. Diploması sahte, videoları görmedin mi? Aptalsınız oğlum. Doğuştan mı sonradan mı bilmiyorum ama aptallaştırılmışsınız. Yalan hadis etkisi sanırım. Yalan hadislerle kandırılmışsınız, evet. Yani Deccaller Mehdi olmuş. Süfyanlar yani Deccal dedim. Deccal'in memurları Süfyanlar Mehdi biliniyor. Mehdiler Deccal biliniyor. Bana entikra istiyorlar, evet. Papa sizi yani böyle gerçeği böyle ters yüz etmiş. Hadislerinizde, anladın mı? Hani hadislerle <clears throat> yalan hadislerle ülkenizi ele geçirmişler, evet. Özetlersek. Erdoğan ben değil. O bir sahtekar, bir hain. Şu an sigara içemiyorum. Sigaramı çaldı. Gerçek Mehdi'nin sigarasını çaldı. Hırsızın teki, normalde kolunun kesilmesi gerekiyor. Milyonların sigarasını çaldı. Rahatını kaçırdı. Ülkesinden etti. Aslında Kur'an'a göre, ben demiyorum, Kur'an diyor. Kur'an'a göre hükmünü anlatmıştım. Galiba videoda anlatmıştım. Kur'an böyle diyor. Rabbim böyle diyor yani. Önce kolunu kes. Sonra da as. Öldür yani. Evet. Emir bu. Normalde yapman gereken bu. Hadi şeriatçı göreyim seni. <laughs> Sahte Mehdi'lerle keyfin gıcırdı he? On maaşla. Gerçek Mehdi Kur'an'ı sana hatırlattı. Hadi görelim. Görelim Müslümanlığını. Test oluyoruz hepimiz biliyorsun. <laughs> Erdoğan normalde milyonlarca kere kolunun kesilmesi gerekiyor. Sonra da astı, asılması. Kur'an diyor, ben demiyorum.
Allah'ın emri. Karşı mı geleceksin? Nasıl şeriatçısın sen? <laughs> Kıçımın şeriatçısı. Si. Hmm, gerçek Mehdi benim. Ve bu ben sandığınız adam Türkiye'nin amına koymuş durumda. <laughs> Gerçeği bil. Gerçek bu, evet. Süfyan, Süfyan. Zarar ettiren lider. Barzani gibi. Irak'ta da sömürtülmüyor mu Irak? Burayı da Erdoğan sömürtüyor işte. Amerikan projesi. Amerika deccal oluyor. Niye lanet dedim, afetler diledim sanıyorsun? Yok et dedim. Yukarıdaki dostuma sanıyorsun ha? Çünkü dünyanın baş belası da ondan. Baş terörist Amerika'dır. <clears throat> Baş kafir. Baş şeytan. Şeytanın memleketi Amerika'dır. Evet, memleketi var şeytan, evet. Amerika. <laughs> Ama e, ama şeytan değilse aslında Mehdi. Lucifer. Ben oluyorum, evet. Lucifer Mehdi'dir, evet. Bir ışık getiren dediği bu uyarıcı, evet. İkinci İsa mı diyeceğim, Musa mı? <laughs> İkinci Nuh mu? Ne bileyim. Öyle görünüyor. Benim. Şu an Türkiye dibin dibindeyse sahte Mehdi Erdoğan yüzündedir, yüzündendir, yüzünden. Bu durumda. Erdoğan demek ben değil. Ya bunu anla. Ülkeni sömürtme daha fazla enayi. Hemen tutuklayın. İndirin aşağı. Hı. Tavsiyem. Yoksa bu işin sonu bölünmeye kadar gider. Ha, yine çıktı haç. Ya bu sefer saç gibi görünüyor bak. Dikkat et. Çok enteresan. Şöyle bir haç gibi göründü bu sefer de. Çok ilginç. Değişiyor, açıya göre değişiyor. Şimdi ters açı. Şuradaki çizgiye göre. <laughs> Antikrist Mehdi oluyor, evet. E, Muhammed'in işaretleri de bende. Ve ilk emir Erdoğan tutukla. Hı hı. Engelle ya da tatile çıkar. Ne yaparsan yap. Benden uzak olsun da. Al başımdan. Sigaramı çalan bir hırsız o. <laughs> Başka bir şey değil. Yazık, yazık. Papaz hadisleriyle Hristiyan olup Hristiyanlara yardımcı oldunuz. <laughs> Acınası haldesiniz. Gerçek Mehdi benim. Durumunuzu görün. Erdoğan'ı seçen cehennemin biletini almıştır. Erbakan doğru söylüyordu yani. Evet. Rahmet ederiz. Eh, gerçek bu. İşine gelirse er geç cehennemde bulacaksın kendini. Hı hı. Gerçek Mehdi gerçekten bendim çünkü. Kalan son Mehdi daha doğrusu. Bağdadi'den önce tanınamayan, Bülent-i Bağdadi olan. <laughs> Anlatmıştım. <laughs> Evet. Böyle senaryo böyle ne yapayım? Kimse tanıyamasın demiş. Hı. Hı. Sigaram da çalınmış. Öğünler iş. Gıdalar hormonlu. Oo, welcome to Tayyip cehennemi. <clears throat> Eh, bizim de cehennemimiz var. Yukarıdaki dostum sizi ayarlayacak. Merak etme. <laughs> Ee, ama bir süre kalmayın ya. İmansız ölün de kalıcı olun istiyorum ben şahsen. Hak ettiniz çünkü. Kafir olarak ölün. Ve sonra sonsuza dek yanın. Hmm. Lucifer burada, evet benim. Hepinizi cehenneme postalıyorum. Mümkünse kalıcı olsun Tanrım. Onlara, <laughs> hainlere kalıcı azap diliyorum. <laughs> Bir anlık değil öyle birkaç milyon yıl kalıp çıkmayacaksın, yok öyle. <laughs> Sonsuza dek. İmansız ölün. Sonsuza dek yanın. Pisliksiniz. Müslüman değilsiniz, başka bir şeysiniz. Lanet diyorum. Kaybolun.